Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. BİM'e kırtasiye ürünleri geldi.
Şuna gerek yok bence. Şunu almayalım.
Ben de onları şöyle size göstereyim.
Bence bunu alalım, şunu almayalım.
Şöyle çeşit çeşit kalemler, zımbalar.
Bu arada kalemi kullanıyorum. İyi, ben biraz fazla kullanıyorum ablam değil de.
Boş yere boyama.
Şöyle tahta kalemleri var. Ne ararsanız şu an gelmiş durumda. Şurada pastel boyalar var. Normal renkli kalemler var. Set benim de çok hoşuma gitti ama içinde kalemin silgisi ve ucu var. Renkli bantlar, kalemler.
Aa hani? Hadi gel. Aa anne bu ne kadar güzel. Bak fiyat performans. O güzel var.
Güzel değil ya. Ben onu almam. Ben, ben her hafta çanta falan yapıyorum.
Neresini beğenmedin bunun? Şu nasıl? Şu şu mor. Hayır.
Böyle blok notlar var.
Anne gittin de onun ben. Bir dur anne dur da bak. Aa.
Hatıra defteri gibi. Notluk varmış böyle.
Benim dosyam var da biraz Allah'ına kavuştu.
Bu da karışık böyle. İçinde her renk var. Okul çantaları da gelmiş. Şöyle,
Bekle bakalım. Sen şunun neresini beğenmedin?
böyle etiketler, yapıştırıcılar. Şöyle büyük dosya var. İçinde evrak dosyası var. Fiyatı bu. Böyle telli sunum dosyası var. İçinde şöyle göstereyim. Aa, bu da mantıklı. Şöyle zarf dosya var. Böyle var. Şu şekilde var. Ay çok tatlıymış. Şimdi şöyle çok tatlı bir silgi var.
Hayır. Hayır, ben onu beğenmedim. Bu daha güzel.
Çizim seti var. Cetveller var. Oyun hamurları var.
Bunlar
Böyle metal kalemli kutu var.
şundan böyle bir şey var.
Ay
O yüzden
çok tatlı.
ben
Flütler var. Parmak boyalar varmış. Bantlar.
Bunu da bayıldım.
Mantar pano varmış. Ne kadarmış? Fiyatı da böyle. Şunlar fon kartonlar. Bunlar da faydalı olabilir. Böyle okul, BİM'e gelen okul malzemeleri bu şekilde. Ay bunlar da çok tatlıymış.
Bence ayıcık.
Yumuşacık.
Ayrıca şöylesi de var.
Ay çok yumuşak.
Bu siyahı, bu da renklisi.
Böyle.